Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ali Efendimiz ilginç bir olayı bizlere anlatıyor. Tanık olduğu ilginç bir olayı. Sahabe-i kiramdan bir sahabe, Medine sokaklarının birinde yürüyordu. Karşıdan da bir kadın geliyordu. Adam kadına bakmaktan kendini alamıyor ve bakışlarını ısrarla sürdürüyordu. Kadın da bakışlarını adamdan alamamıştı. Karşılıklı bakışmalar oluşmuştu. Şeytan gönüllerini tahrik ediyor ve birbirlerini beğendikleri hisleriyle vesveseler veriyordu. Ama adam aynı zamanda yürüyordu. Derken bir duvara çarptı ve burnundan kanlar akmaya başladı. Belli ki burnunda ciddi bir yaralanma olmuştu. Adam burnunu duvara vurup kanlar akmaya başlayınca nasıl bir hata yaptığını hemen anlıyordu. Sonra adam şöyle diyordu. Vallahi Peygamber Efendimiz'e gidip ne olduğunu anlamadan bu yaranın çaresine bakmayacağım ve kanı silmeyeceğim diyordu. Peygamber Efendimiz'e gelerek olup bitenleri anlatıyordu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam işte bu işlediğin günahın cezasıdır buyuruyorlardı. Bu olaydan sonra şu ayeti kerime nazil oluyordu. Resulüm, mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve ırzlarını muhafaza etsinler. Çünkü bu kendileri için daha temiz bir davranıştır. Şüphesiz Allahu Teala onların yaptığı her şeyden haberdardır buyuruluyordu. Gözlerimizi sakınacaktık. Gözlerimizi koruyacaktık. Varlıkları temaşa eden bu muhteşem nimetin farkına varacaktık. Gözlerimiz ruhlarımızın penceresiydi. Gözler kainat kitabına ilişkin büyük bir işlev görecekti. Gözlerle gören ruhumuz kainat kitabını okuyacaktı. O kitabın bağrındaki, o kitabın satırlarındaki Esma-i Hüsna'yı okuyacaktı. Ruh böylece açılımını gerçekleştirecekti. Ruhun katmanları açılacaktı.
İnsan kainata sığmayandı. Kainat insana sığabilirdi. İnsan sonsuzluğa pervaz açan biricik varlıktı. Ruhun varoluşu açılımındaydı. Rabbi Rahim'ine yakınlık gerçekleştirmesindeydi. Şayet gözler varoluş sırrının çizgisinden saparsa, gözler kirlenirse, gözler giderek göremez olurdu. Gözler vardı, göremiyordu. Kulaklar vardı, işitemiyordu. Kalpler vardı, terennüm edemiyordu. Aslında bu hallere düşen insan yaşıyor olabilir miydi? Biyolojik varlığı hayatta olabilirdi. Fiziki varlığını sürdürebilirdi. Ama gerçekte ne görebilirdi? Neyi görebilirdi? Gerçekte ne duyabilirdi? Neyi duyabilirdi? Hele kainatı kucaklayacak enginlikte olan kalp ne hissedebilirdi? Neyi terennüm edebilirdi? Gözler korunması gerekendi. Gözler ve gönüller bir bütündü. Gözlerini koruyanlar gönüllerini koruyorlardı. Gözlerini salıverenler gönüllerini batakhaneye dönüştürüyorlardı. Gözler pırıl pırıl olursa gönüller deryalar misali billur billur olurdu. Gözler hep güzelliğin peşinde olurdu. Varoluş gayesi böyleydi. Hep güzelliği temaşa ederdi. Bütün bir kainat, tüm alemler gözlere sunuluyordu. Gözlerden ruhlara arz ediliyordu. Ruh bu muhteşem kainatın güzelliğinden ürperiyordu, hayretlere düşüyordu, hayran oluyordu. Bir adım daha atıyordu. Esma-i Hüsna'yı temaşa ettiğinin iklimine giriyordu. Artık gökyüzünü seyrederken gökyüzü ne kadar güzel demiyordu. Allah'ım gökyüzünü ne kadar güzel yaratmışsın. Allah'ım yarattıklarını ne kadar güzel yaratıyorsun diyordu. İnsan gözünün gördüğü her varlıktan hemen Rabbi Rahim'ine yol buluyordu. Varlıklar bir perde gibiydi. O pencerenin perdesini kaldırıyordu. Cümle aşıklar önce güzelliğe aşık olurlardı. Güzelliğe vurulurlardı. Aşka derinleşince bütün güzellikleri yaratan asıl güzele vurulurlardı. Asıl güzele aşık olurlardı. Artık onlar gece gündüz o büyük sevgiliyle beraber olurlardı. Varlıkları seyrederken hep asıl sevgiliyle bağlantı kurarlardı. Sevgileri deryalara dönüşürdü. Yunus'umuzu dinleyelim. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Denizlerde balıklarla, bağrı oda yanıklarla, seherlerde uyanıklarla çağırayım Mevlam seni. Derdi büyük Eyyub ile, gözü yaşlı Yakup ile, ol Muhammed mahbub ile çağırayım Mevlam seni.
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri de şöyle sesleniyordu. Ey dide, ey göz, nedir uyku, gel uyan gecelerde. Kevkeplerin, yıldızların et seyrini seyran gecelerde. Bak heyeti alemde bu hikmetleri seyret. Bul sanini, ol ona mihman gecelerde, ol ona misafir gecelerde. Çünkü gündüz olursun nice ağyar ile gafil. Ko gafleti dildardan, sevgiliden utan gecelerde. Gafletle uyumak ne reva abd-i hakire, şefkatle nida eyleye Rahman gecelerde. Cümle geceyi uyuma, kayyumu seversen, ta hay olasın, hay ile ey can gecelerde. Aşıklar uyumaz gece, hem sen uyuma kim? Gönlün gözüne görüne canan gecelerde. Dil, gönül beyti hüdadır, onu pak eyle masivadan, kasrına nuzul eyler, ol sultan gecelerde. Az ye, az uyu, hayrete var, fani ol andan, bul canı beka, ol ana mihman gecelerde. Gönüller güzelliğe dizayn edilmişti. Gönül güzelin peşindeydi. Gönül güzel gördüğünde hemen yerinden fırlar, ayağa kalkardı. Güzel çok güzelse gönül hayretlere düşer, hayran olurdu. Daha ileri boyutta güzelse bu kez gönül kendinden geçerdi. Gönül hun olurdu ya da dil hun olurdu. Göz ve gönül bir bütündü. Gözden gönüle neler dökülürdü, neler akardı. Göz bir nehir gibiydi. Her gördüğü bir nehir misali gönül akardı. Gönül, gözün gördüklerinden ya bir derya olurdu ya da bir çamur deryası olurdu. O zaman gözü sakınmak vardı, gözü korumak vardı, gözü yağ tellere salmamak vardı, zülfü yâre dokunmamak vardı. Göz ve gönül bir bütündü. Gözler ne kadar güzeldi. Belki de vücut sarayında ve bu sarayın görünen aleminde en güzel gözdü. Gözlerin güzelliğini tarif etmeye çalışmışlardı. Gözlerin güzelliğini tanımlamaya gayret etmişlerdi. Ela gözler denilmişti. Kara gözler denilmişti. Ceylan gözler denilmişti. Ahu gözler denilmişti. Baldan da bal gözler denilmişti. Gözlerin güzelliği şiirlere dökülmüştü, dillerde dolaşmıştı. Gözler bu denli güzelken ya gönül ne denli güzeldir. Ah insan gönül halesine bir girebilseydi, gönül dünyasına bir ulaşabilseydi, asıl güzellik neymiş o zaman görecekti.
Ya insan gözünü sakınmazsa, insan gözünü korumazsa, her gördüğüne meylederse, sınırları korumazsa, işte o zaman önce kendine yazık edecekti. Önce kendini telef edecekti ama asıl olansa gönüldü. Gönül gözlerini kör edecekti. Gönül gözlerini talan edecekti. Gönül evini tavrumar edecekti. Gönül evini viraneye döndürecekti. Böylece insan varoluş sırrını duyamayacaktı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.